2002'den bu yana süren tek partili ve çoğunluk esasına dayalı hükümet yerine artık 7 Haziran seçimleri sonrası yeniden koalisyonlar dönemiyle tanışmaya başladı. Türkiye'de bir grup çevrelerde ciddi bir huzursuzluk ve belirsizlik duygusu yaratsa bile aslında demokrasinin içerisinde doğal olan süreler. Süreleri kendi içerisinde değerlendirdiğimizde ilk gördüğümüz henüz önce meclis başkanının seçilmesi gerektiği, meclis başkanının seçildikten sonraki sürede Cumhurbaşkanı'nın yeni hükümeti kurma konusunda işte çoğunluk partisinden başlayarak diğer partilere sırayla başbakanlık görevini ve hükümeti kurma görevini yüklemesinden ibaret. Şu anda Türkiye'de bir hükümet yok sözcüğü zaten seçim öncesinden bu yana seçimlerden belirsizlik çıkacak, seçimlerden huzursuzluk çıkacak diye sözler çıkartan veya olumsuz beklentilerde bulunanların bir ifadesi. Ben seçimlerin Türkiye için son derece hayırlı olduğuna inanıyorum. Seçimlerden çıkan sonuçların Türkiye'nin geleceği bakımından önemli, iyi gelişmelere yol açacağına inanıyorum. Ve Türkiye'de hükümet, şu anda bir hükümet var. Hükümet yok sözcüğüne de katılmıyorum. Zaten anayasanın doğası içerisinde yeni hükümet kurulana kadar eski hükümet iş başındadır. Bir sürü yasal düzenleme yayınlanıyor. Bir sürü bakanlar kurulu kararı yayınlanıyor. Bir sürü yönetmelik yayınlanıyor. Demek ki Türkiye'de devlet mekanizması ve hükümet halen görevinin başında. Tabii ki seçim sonuçlarına uygun bir hükümet yönteminin olması, ekonominin ne tarafa gideceğiz, ne olacağız beklentisinden kurtarılarak bir istikamete yöneltilmesi lazım. Bu yöneltilme konusunda koalisyon hükümetinin bir an evvel kurulacağını umut ediyorum. Koalisyon hükümeti kimle kim arasında olursa olsun birinci öncelikli konu seçimlerden alınan mesaj gibi Türkiye'ye huzur ve sükuneti getirmekten ibarettir. Doğal olarak gelecek beklentisi özellikle yatırımcı kuruluşlarda belirsizlikler yerine hangi çizgilerle gideceğiz umudu yükselmişti. Ve bu belirsizlik nedeniyle yabancı sermayenin ne yapacağı konusunda kestirmelerde bulunmak zor idi. Ancak görülen o ki Türkiye barışa daha yakın olduğu bir noktadadır. Tabii ki olumsuz yorumlar yapılabilir. Ancak benim bakışım Türkiye'nin şu anda barışa ve huzura çok daha yakın olduğu, ekonomik sorunlarını düzeltecek bir hükümete kavuşma şansının yüksek olduğu doğrultusundadır. Bu nedenle ekonomide karamsarlığa gerek olmadığını düşünüyoruz. Döviz fiyatlarındaki dalgalanmalar, dış ticaret hacmindeki azalmalar veya çoğalmalar, bunlar ekonominin doğasında her dönemde olan, tek partili dönemlerde de olan İniş çıkışlardır. Bu iniş çıkışlar kısa süre içerisinde yazın, yani sonbahar serinliklerinin gelmeye başladığı dönemde ekonomide de bir rahatlık olacağını düşünüyoruz. Ve gelecek dönemin bütün Türkiye'ye hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz.